Mazi içimde yara. Bugün efkârlıyım,daralıyorum. Yüreğim yorgun, yıkık ve bitap. Kalmışım tek başıma odada. Yalnızım,sensizim, yorgunum,hüzünlüyüm. Dışarıda yağan yağmur gibi ben de için için ağlıyorum. Hiç kimse bilmiyor ki yüreğimde esen fırtınaları. Kırılan sadece ben değilim ki. Hayallerim,umutlarım hepsi yerle bir oldu. Çok üzgünüm. İçimde esen fırtınalar durmuyor ki. Yaşadıklarım her nefes alışımda kalbimi parçalıyor. Cam kırıkları gibi yerle bir tuz buz oluyor. İçim çok acıyor. Yanıyor yüreğim. Sığamıyorum benliğime. Her nefes alışverişimde mazi geliyor aklıma. Bir de ölüm. Hiç ayrılmayacaktık. Çok mutlu olacaktık. Yapamadıklarımızı yapacaktık. Geçmişin acısını çıkaracaktık. Ama bak işte. Ölümün soğuk nefesi ayırdı bizi. Her nefes aldığımda içim açıyor. Ölüm gibi üşüyorum. Ben de işte her yıl dönümünde seni anıyorum, seni yazıyorum. Kalbinin ait olduğu yeri satırlara döküp süslüyorum. Şiirlerle dolduruyorum. Seni anıyorum, özlüyorum, özlüyorum. Şiir Süreyya Çetin. Yorum Sernil Destina.